Küçük büyük fark etmeksizin çoğumuzun boş zamanlarımızda oyalanmak için en çok yaptığımız şeylerden biri oyun oynamak. Eski zamanlarda taş, ağaç gibi malzemelerle oyunlar oynanırken günümüzde bilgisayar, telefon, tablet, oyun konsolları gibi teknolojik aletlerle oyunlar oynanıyor. Yani yıllar veya değişen zamanlar boş vakitlerimizi doldurmak için muhakkak bir oyun bulacağımızı bizlere gösteriyor. Bu videomuzda sizlere günümüzde bilgisayar üzerinden en çok indirilen popüler oyunlar hakkında bazı bilgilerden bahsedeceğiz. Guild Wars. Guild Wars, Güney Kore oyun yayımcısı olan NCSoft'un yan kuruluşu olan ArenaNet tarafından üretilmiş bir rekabetçi online rol yapma oyunudur. Oyunu oynamak için herhangi bir sürümden başlayabilirsiniz. Her sürümde önceki sürüme ek olarak yeni skill'ler, haritalar ve karakterler vardır. Oyun aylık ücret istemez. Oyunu satın almanız yeterli veya internetten direkt CDK satın alabilirsiniz. Oyunu denemek isterseniz ücretsiz 10 saatlik deneme CDK'yi alabilirsiniz. Oyunda 6 tane Core, Factions ve Nightfall'la gelen dahil olmak üzere 10 çeşit karakter sınıfı bulunuyor. Bunlar Warrior, Ranger, Monk, Elementalist, Necromancer, Mesmer, Assassin, Ritualist, Derviş ve Paragon'dur. Oyuncu bu sınıflardan birisini temel, diğerini de yardımcı olarak seçer. Örneğin Warrior olup da healing yapmak isteyen bir oyuncunun Warrior Monk şeklinde seçim yapması gibi. Temel sınıf giyilecek zırhın türünü ve o zırha takacağınız büyülü eşyalar konusunda belirleyicidir. Fakat yardımcı sınıfın silahlarını kullanma konusunda bir sınırlama yoktur. Maksimum seviye 20'dir. Seviye 20 olmak fazla vaktinizi almaz ama asıl ustalık gerektiren ünvanları kazanmak yeteneğinize göre oldukça vaktinizi alabilir. Bir oyuncunun seviyesini göstermesi konusunda ünvan asıl faktördür. Ünvanınızın olmaması kötü bir oyuncu olduğunuz anlamına gelmez ama iyi bir ünvan kazanmışsanız iyi bir oyuncusunuz demektir. PvP sistemi oldukça dengelidir. Hiçbir sınıfın diğerine üstünlüğü yoktur. Örneğin savaşçı okçuyu, okçu büyücüyü, büyücü savaşçıyı keser gibi basit bir üçleme veya abartılmış bir karakter sınıfı yoktur. En çok oynayan ya da en çok parası olan değil, o an için en iyi oynayan galip gelir. Birçok skill olmasına rağmen savaşlarda en fazla 8'li skill kombinasyonlarını kullanabilirsiniz. Savaştan önce kullanacağınız 8 skill'i seçersiniz ve savaşta sadece onları kullanabilirsiniz. PvP'de galip gelmeniz için para kazanmanıza ve item almanıza gerek yoktur. Guild Wars'ta paraya diğer oyunlarda olduğundan daha az ihtiyaç duyulur. Savaşı kontrollü bir takımınız ve stratejiniz varsa kazanabilirsiniz.
Sims. The Sims, Maxim tarafından geliştirilen ve Electronic Arts tarafından 2000 yılında yayınlanan stratejik yaşam simülasyonu video oyunudur. Sim adı verilen sanal insanların kurgusal bir mahalle içerisinde yaşadığı evlerde bilgisayar simülasyonu üzerinden günlük aktiviteleri kontrol edilir. Oyuncular simleri kontrol edebilir, kariyerlerini geliştirebilir, yaşadıkları alanı değiştirebilir ve diğer simlerle ilişki kurabilirler. Aynı zamanda simler için ev inşa edebilir, evi dekor edebilir, kıyafetler alabilirler. Diğer simlerle olan sosyal ilişkilerini de ilerletebilirler. Oyunun gelişimi Will Wright önderliğinde Wright'ın önceki oyunu olan SimCity üzerinden ilerlemiştir. Oyun için 2000'den 2003'e kadar toplamda 7 genişletme paketi yayınlandı. Her paketle birlikte yeni eşyalar, karakterler, cilt tonları ve özellikler eklendi. Yayınlanmasından itibaren genel olarak pozitif yorumlar topladı ve Wright'ın kadın oyuncular baz alınarak elde ettiği başarısı konuşuldu. Oyunun devamı olarak 2004 yılında The Sims 2, 2009 yılında The Sims 3 ve 2014 yılında The Sims 4 yayınlandı. Oyun yapısı ajan tabanlı yapay yaşam programı üzerine kuruludur. Oyundaki yapay zeka kontrolleriyle oyuncu, simlerin hayatlarını yönlendirerek ve komutlar vererek oyun gidişatını kontrol eder. Oyun, tekrar eden değer anlayışına sahiptir. Bu yüzden oyuncunun oyunu bitirmesi imkansızdır ve oyun sonsuza dek sürebilir. Simler, oyuncu yönlendirmeleriyle objeler ya da diğer simlerle etkileşime geçebilir, evlerine diğer simleri misafir olarak kabul edebilir ya da kendi misafir olarak gidebilir. Oyuncular oyun esnasında zamanlarını simlerin yeteneklerini geliştirmek için harcayabilir. Buna örnek olarak spor yapmak, kitap okumak, yaratıcılık ya da mantık gibi yetenekleri çeşitli komutlarla geliştirebilirler. Günlük ihtiyaçlarsa simlere verilen komutlarla tamamlanabilir. Ek olarak simlerin bütçesi de çalıştıkları işe göre değişkenlik gösterir. Kazandıkları paralarla evlerine eşya satın alabilirler. Çalıştıkları işte aldıkları yükselme ile seviyeleri artabilir ve buna oranla maaşları da yükseltilebilir. Aynı zamanda simler çeşitli el işleri ya da tablolar yaparak bunları da satabilirler. StarCraft. StarCraft, Blizzard Entertainment tarafından piyasaya sürülen gerçek zamanlı strateji türünde uzayda geçen ve 3 ırkın savaşını konu alan bir bilgisayar oyunudur. Terran, Protoss ve Zerg isimli 3 ırk mevcuttur. Irklar arasındaki denge çok iyi ayarlanmıştır. Oyunun strateji esnekliği bir önceki benzeri olan Warcraft 2'ye göre daha geniş olan harita seçenekleri ile birleşince uzun oynama süresi ve bol strateji seçeneği sunmaktadır. Brood War isimli genişleme paketi ile birlikte oyundaki her üç ırk arasında güç daha da dengelenmiştir.
Özellikle Güney Kore ve Botswana'da büyük bir oyuncu kitlesine sahiptir. Blizzard, 1998-2007 yılları arasında StarCraft Brood War başlığında 12 milyon satıldığını açıklamıştır. StarCraft, uluslararası anlamda özellikle çoklu oyuncu kısmı ile bilgisayar dünyasında tarikat benzeri bir oyuncu kitlesi toplamıştır. Gerçek zamanlı strateji oyunlarında endüstri standardı olarak kabul edilmektedir. Oynanabilirliği ve kalitesi yıllar geçmesine rağmen hala kendini kabul ettirici düzeydedir. Blizzard, Mayıs 2007'de oyunun ikinci versiyonu üzerinde çalıştıklarını bildirmiştir. Blizzard, ırklara yeni ünitelerin eklendiği ve grafiklerin 3 boyutlu hazırlandığı StarCraft 2'yi 27 Temmuz 2010'da piyasaya sundu. Her iki oyun da StarCraft serisinin dünyadaki en iyi temsilcisi Güney Koreli oyuncular tarafından oynanmaya devam etmektedir. Daha önceki efsane oyuncularsa oyunun orijinali piyasaya çıktığı zamana kadar StarCraft 1 oynamaya devam etmişlerdir. Half-Life. Half-Life 1998 yılında Sierra Studios tarafından yayınlanan ve Valve tarafından üretilen birinci şahıs nişancı bilim kurgu video oyunudur. Oyun, serinin ilk oyunu olmakla beraber aynı zamanda Valve'nin üstlendiği ilk oyundur. Oyuncu, bir ışınlanma deneyinin ters gitmesi sonucu Xen olarak bilinen başka bir boyuttan Black Mesa araştırma tesisine ışınlanan uzaylılar tarafından savaşarak ve bulmacaları çözerek tesisten kaçmaya çalışan Dr. Gordon Freeman rolünü üstleniyor. Zamanın diğer oyunlarına göre Half-Life'da ara sahneler bulunmuyor. Oyuncu her zaman Freeman'ı kontrol ediyor. Her zaman onun gözünden görüyor. Half-Life, grafiğiyle, gerçekçi oynanışıyla ve doğallığıyla küresel olarak beğenilmiştir. Oyun 50'den fazla ödüle sahip olmakla birlikte gelmiş geçmiş en iyi oyun olarak görülüyor. Oyun kendisinden sonra çıkan oyunlara da ilham kaynağı oluyor. 2004'te serinin ikinci oyunu olan Half-Life 2 piyasaya çıkmıştır. Oyunda ilerleyebilmek için oyuncunun oyunun verdiği görevleri yerine getirmesi ve bulmacaları çözmesi gerekiyor. Zamanın diğer oyunlarında genelde görevle alakalı veya hikayeyle alakalı bir noktaya gelindiğinde oyunda ara sahne görülürdü. Ama Half-Life'da bu yok. Oyun asla kesilmiyor, asla durmuyor. Sadece bazı noktalarda kısa sahneler oluyor. Oyunda bir seviye sistemi yoktur. Daha çok bölüm sistemi kullanılmıştır. Yani yeni bir yere geldiğinizde oyun yükleme ekranına girmiyor ve bu sayede oyundan kopmamış oluyorsunuz. Oyunda genel olarak bulmacalara da yer veriliyor. Bu bulmacalar ya bir kapıyı açmak için ya da bir yerden bir yere gidebilmek için çevreyi kullanmak oluyor.
Bazı bölüm sonu canavarlarında çevreyi kullanarak öldürmek gerekiyor. Oyunun çoğunda oyuncu yalnız başına ilerliyor. Ama bazı yerlerde oyunun yan karakterleri de yanına gelebiliyor. Bu karakterler genellikle bilim adamları ya da güvenlik görevlileri oluyor. Oyundaki düşmanlar genel olarak uzaylılar. Ama sizi öldürmeye çalışanların arasında askeri birlikler ve özel operasyon birlikleri de bulunuyor. Diablo 3. Diablo 3, Blizzard Entertainment tarafından geliştirilen ve yayımlanan aksiyon rol yapma oyunu serisi Diablo'nun 3. oyunudur. Oyunun 3 Eylül 2013'te PlayStation 3 ve Xbox 360 sürümleri, 19 Ağustos 2004'te PlayStation 4 ve Xbox One sürümleri yayınlandı. Diablo 3 ilk 24 saatte 3,5 milyon adet satarak dünyanın en hızlı satılan PC oyunu rekorunu kırdı. Ayrıca 2012 yılı boyunca 12 milyon satarak 2012'nin en çok satılan PC oyunu oldu. Diablo 3 oyun eleştirmenleri tarafından beğeniyle karşılanmasına rağmen oynanmak için sürekli internet bağlantısı gerektirmesi çokça eleştirildi. Serinin diğer oyunlarından farklı olarak bazı yeni haritalar eklendi. Bunlardan birisi olan Caldeum şehri oyunun resmi sitesinde duyurulmuştur. Ayrıca oyunun ilk geçtiği mekan olan Tristram yeniden tasarlandı. Oyuna yeni düşmanlar ve bosslar da eklendi. Ve en önemli olarak nitelendirilen açık arttırma usulü ile item satışını sağlayan market sistemi eklendi. World of Warcraft. World of Warcraft, Blizzard Entertainment firması tarafından geliştirilen çok oyunculu çevrim içi rol yapma oyunudur. İlk olarak 1994 yılında çıkarılan Warcraft Orcs and Humans oyunu ile tanıtılan Warcraft serisinin dördüncü oyunudur. World of Warcraft ilk olarak Blizzard Entertainment tarafından 2 Eylül 2001 yılında duyuruldu ve Warcraft serisinin 10. yılında 23 Kasım 2004'te satışa sunuldu. Oyun firmaya bugüne kadar toplamda 9.23 milyar dolar kazandırarak tüm zamanların en çok kazandıran oyunları arasında kendine yer bulmuştur. Nisan 2008 tarihi itibariyle World of Warcraft devasa çevrim içi oyunlar pazarının %62'sini elinde bulundurmaktadır. Son açıklamalara göre 2015'in son çeyreğinde abone sayısı 5.5 milyona kadar gerilemiştir. World of Warcraft oyununda türündeki diğer oyunlar gibi oyuncular bir karakter oluşturup oyun dünyasındaki görevleri tamamlayarak, canavarları öldürerek ya da diğer oyuncularla savaşarak deneyim kazanmak suretiyle seviyelerini arttırabilirler. Oyun özel bir üyelik gerektirmektedir ve türündeki birçok oyun gibi World of Warcraft'ı oynamak için kullanıcı aylık bir ödeme yapmalıdır. Oyunu denemek isteyen herkes ücretsiz olarak World of Warcraft'ın sınırlandırılmış başlangıç sürümünü deneyebilir. Oyunun oynanabilmesi için aktif bir internet bağlantısı şarttır.
Çok fazla kullanıcı olması nedeniyle World of Warcraft, ABD'de, Avrupa Birliği'nde ve Kore'de bulunan farklı oyun sunucuları üzerinde çalışmaktadır. Oyuncunun en başta Realm adı verilen bu oyun sunucularından birisini seçmesi istenmektedir. Genellikle oyunu oynayan diğer arkadaşların bulunduğu sunucuların seçilmesi tercih edilmektedir. Oyun sunucularında PvP tipi sunucularda karşı birlik oyuncuları başlangıç bölgeleri dışında her an birbirlerine saldırabilirken PvE tipi sunucularda ise oyuncular daha çok canavar öldürmeye ve görev yapmaya odaklanmıştır ve oyuncuların birbirlerine saldırabilecekleri alanlar daha azdır. Bu iki tip sunucuların RP yani rol yapma sürümleri de mevcuttur. Ayrıca oyun sunucuları dillere göre de sınıflandırılmıştır. Kullanıcı oyunun ilk açılışında dilini seçmelidir. Belli bir ücret karşılığında sunucular arasında karakter transferleriyle karakterlerin birliklerinin ve ırklarının değişimi de mümkündür. Oyun içerisinde özel bir para sistemi bulunmaktadır. Herhangi bir karakter ilk oluşturulduğunda görevler yardımıyla bakır kazanır ve gittikçe zenginleşir. Ayrıca 100 bakır eşittir 1 gümüş ve 100 gümüş eşittir 1 altın sistemi bulunmaktadır. Oyuncular sahip oldukları parayı karakterlerini geliştirmek için daha iyi giysiler ve silahlara harcayabilirler. Ayrıca oyun içerisinde oyuncuların birbirleriyle ticaret yapabilecekleri bir sistem de bulunmaktadır. Herhangi bir oyuncu satmak istediği nesneyi açık arttırma evleri yoluyla satabilir. Bunlardan nesne satın almak isteyen oyuncu ise kapalı usul açık arttırmaya katılabilir ya da doğrudan son satış fiyatına işlem tamamlayabilir. Oyun içerisinde zırhlardan yiyeceklere kadar birçok tipte nesne bulunmaktadır ve bunlar kalitelerine göre renklendirilmiştir. Birçok nesne yapılan görevlerin ödülü olarak öldürülen canavarlardan ya da yüksek seviyeli oyuncuların topladıkları özel nesneler ve puanlar karşılığında elde edilebilmektedir. Oyun içerisinde oyuncuların birbirleriyle sosyal etkileşime girebildikleri yararlı meslekler de bulunmaktadır. Bir karakter birincil tipte olan mesleklerden en fazla iki tanesine sahip olabilirken ikincil mesleklerde böyle bir sınır yoktur. Üretime dayalı birçok meslek, toplayıcı mesleklerden elde edilen malzemelerle desteklenir. Ayrıca birçok noktada mesleklerin birbirleriyle etkileşimleri mevcuttur. Minecraft. Minecraft, İsviçreli geliştirici Notch tarafından geliştirilen, 2011 yılında Mojang Studios tarafından yayınlanan ve 2014 yılında Microsoft tarafından satın alınan sandbox oyunudur. Oyun, küplerle çeşitli tasarımlar yapmanıza olanak sağlar. 3 boyutlu voxel grafiklere sahiptir. Oyun ilk sürümünden beri güncellenmeye devam etmektedir. Oyunla birlikte Mojang daha sonra 2.5 milyar dolara Microsoft'a satılmıştır. Oyunda 5 adet oyun tipi bulunur.
Hayatta kalma. Hayatta kalma modu Minecraft'taki ana oyun modlarından biridir. Oyuncular gelişmek ve hayatta kalmak için kaynakları toplamalı, yapılar inşa etmeli, yaratıklarla savaşmalı, yemek yemeli ve dünyayı keşfetmelidir. Ayrıca oyuncu isterse End'e gidip ejderhayı öldürüp oyunu bitirebilir. Hayatta kalmada genellikle amaç keşfetmek, yapı yapmak ve eğlenmektir. Zorlayıcı. Bu modda hayatta kalma kuralları geçerlidir. Fakat bu modda oyuncular herhangi bir şekilde ölürse tekrardan doğamaz, sadece dünyayı izleyebilir ve dünyayı silebilir. Yaratıcı. Oyuncular oyundaki her türlü malzemeyi kullanabilirler. Bu mod oyuncuların kendi tasarımlarını oluşturabilmesini sağlar. Yaratıcı modda oyuncular uçabilir ve katman kayası dahil her türlü bloğu anında kırabilir. Ayrıca bu modda açlık ve can yoktur. Macera. 1.4.2 ve 1.8 sürümleri arasında bu modda bloklar yalnızca doğru aletlerle kazılabilir. İnternette oyuncular birçok macera haritası bulabilir. Macera modunda da hayatta kalma modundaki gibi can ve açlık barları vardır. Oyuncular bir oyuna macera modunda başlayamaz. /game mode komutuyla bu moda geçilir. Harita yaparken bu mod oyuncuların işine yarayabilir. Oyuncular bu modu dünyayı açarken seçemez. Oyuncular bu modda hiçbir şey kıramaz ama sandıklar, kızıl taş etkenleri ve eşya çerçeveleri ile etkileşim kurabilirler. İzleyici. 1.8 güncellemesi ile eklenen bir oyun modudur. Oyuncu dünya ile etkileşimde bulunamaz ve sürekli uçarak olayları izler. Ayrıca oyunda moblar, yani Türkçe adıyla yaratıklar da vardır. Moblar, Minecraft'ta oyuncuların haricinde hareket edebilen tüm varlıklardır. Moblar, saldırgan moblar, yarı saldırgan moblar, pasif moblar, evcilleştirilebilen moblar, yardımcı moblar, patron moblar ve kullanılmayan moblar olmak üzere 7'ye ayrılır. Oyunda kılıç, kazma, balta, kürek ve çapa olmak üzere 5 farklı alet vardır. Bu aletler tahta, taş, demir, altın, elmas ve neteritle yapılır. Kılıç ve balta saldırı amaçlı kullanılabilir. Kılıç daha hızlı ama daha az hasar verirken balta daha yavaştır fakat daha çok hasar verir. Balta aynı zamanda odun ve tahta malzemeleri diğer aletlere ve oyuncuların eline oranla daha hızlı kazar. Kürekse toprak, kum, çakıl gibi küçük tanecikli blokları daha hızlı kazmak için kullanılır. Zırhlarsa oyuncuların aldığı hasarı hafifletir. Oyunda 4 çeşit zırh vardır. Kask, göğüslük, pantolon ve bot.
Zırhların da deri, zincir, demir, altın, elmas ve neterit olmak üzere 6 çeşidi vardır. Ancak zincir zırh yapılamaz, sadece zombilerden düşürülebilir. Aynı malzemeden yapılan zırh çeşitlerinin can ve koruma sıralaması en iyisinden başlayarak göğüslük, pantolon, kask ve bot şeklindedir. Oyunun 1.9 sürümünde ayrıca koruma amaçlı olarak kalkanlar eklenmiştir. Kalkanların zırh ve aletlerin aksine farklı malzemeleri yoktur ve tahta ile demir kullanılarak yapılır. Kalkanlar önlerine flama asılarak çeşitli desenlerle üretilebilirler. Oyuncular kalkanla sağ tıklayarak kendilerine yapılan saldırıyı engelleyebilir, ok kalkana çarptığında geri seker ve oyunculara hasar vermez. Bunların dışında alet olarak olta, havuç oltası, çakmak taşı, çelik ve makas vardır. Olta balık tutmak için kullanılır. Havuç oltası domuzları sürmek için kullanılır. Çakmak taşı ve çelik ateş yakmak için kullanılır. Makasınsa koyunları kırpmak ve yaprak, çimen, ağ gibi blokları elde etmek üzere iki kullanımı vardır. Oyunda bulunan madenler kömür, demir, lapis lazuli, altın, elmas, kızıltaş, zümrüt, kuvars ve neterittir. Minecraft, önemli oyun eleştirmenleri ve sitelerinden olumlu cevaplar almıştır ve yüksek oranda satış gerçekleştirmiştir. Minecraft, Ekim 2010 itibariyle 9 milyon 300 bin kullanıcıyı geçmiş ve 2 milyon 500 binin üstünde satış gerçekleştirmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı şiddete özendirdiği gerekçesiyle oyunu 2015 yılında inceleme altına almış, şiddete özendirdiği kanaatine varılırsa oyun hakkında hukuki yollara başvurulacağını söylemiştir. Yapılan incelemeler sonucunda bakanlık oyunun hayatta kalma modunun şiddete özendirebileceği yönündeki aşırı şikayetler sonucu oyunun yaş sınırını 7 yaş ve üzeri olarak güncellemiştir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.